Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size anneannemin bilge bir yaklaşımından bahsedeceğim. Her geçen gün anlıyorum ki eskiler gerçekten çok kadim öğretilere, çok kadim bilgilere sahiplermiş. Anneannem rahmetli hep derdi ki birisinin hakkında konuştuğumuzda, hani dedikodu ve gıybet yaptığımızda, kızım sakın başka birinin hakkında konuşma. Konuşursan Allah senin bütün sevaplarını alır, onun hanesine yazar. Onun da bütün günahlarını alır, senin hanene yazar. Biz de derdik ya anneanne saçmalama, ne alakası var yani, hiç öyle saçma sapan şey olur mu? Hadi günah anladım da benim sevabım niye gitsin ona yazılsın. Ama tabii bir yandan da şöyle bir şey hayal ederdik. Biz bu kara tahta önünde yetişen jenerasyon olarak böyle büyük bir tahta var, kocaman bir tahta. Hani işte bizim günah ve sevabımızı yazan meleklerimiz var ya sağ sol omuzlarımızda. Her gün biz güzel şeyler yaptığımızda, sevaplar çoğaldığında oraya artı. Günah işlediğimizde, işte annemizi üzdüğümüzde, bir şey yaptığımızda, kardeşimizle kavga ettiğimizde, bizim için o zamanlar günah da öyle şeylerdi. Ya da yalan söylediğimizde o tarafa da eksiler yazılır. Böyle bir algı içerisindeydik. Ama zaman geçince bunun çok kadim, çok gerçek bir öğreti olduğunu kuantumla tanışınca fark ettim. Şimdi gelin anneannelerimizin, ki siz de böyle yetişmişsinizdir mutlaka, büyüklerimizin sevap ve günah enerjilerinin yer değiştirildiği bu öğretisine bir de kuantum penceresinden bakalım. Gıybet ve dedikodu kuantumda nasıl bir karşılık buluyor? Şimdi iki kişi birinin hakkında konuştuğunda üçüncü kişi o ortamda olsun ya da olmasın. İki kişinin konuştuğu, burada konuştuğunuz, söylediğiniz sözcüğün veya orada ürettiğiniz düşüncelerin olumlu ya da olumsuz olması da bir şeyi değiştirmiyor yalnız arkadaşlar. İster o kişi hakkında güzel şeyler söyleyin, ister o kişiyi yerin dibine batırın, hiç fark etmez. Onun hakkında, onun bilgisinin dışında konuştuğunuz her sözcük, ürettiğiniz her düşünce o kişiye 2.800.000 kilometre bölü saniye hızla gidiyor ve ulaşıyor. Böylece bu üç kişi arasındaki gıybetini yaptığınız kişi isterse dünyanın öbür ucunda olsun. Bu üç kişinin bilinçaltlarında, beyinleri arasında bir bağlantı oluşuyor. Bir nöron ağı, enerji frekansı, bir aktarım gerçekleşmeye başlıyor. Bir iletişim ağı. Siz bunun farkında değilsiniz. Ve o kişiden hemen o kişinin bilinçaltında Bu düşünce paketi ya da söz tetiklendiğinde oradan size hem de iki misli enerjileri toplayarak geliyor. Özellikle de onun hakkında kötü bir şey söylediyseniz o alandaki bütün enerjilerle beraber geliyor. Ve bu enerjiler hastalık enerjileri, parasızlık, işte şanssızlık, pek çok başka alt başlığı da beraberinde getirebiliyor. Şimdi biz bilim insanları araştırmışlar. Sağlıklı bir insanın alt limit beden frekansı 68 Hz. Biz her gün 68 Hz'de gözümüzü açıp hani niye işte böyle sabahları olumlama yapın, şükredin, şükür enerjisi içerisinde olun, teşekkür edin, sevin diyoruz. İşte bu enerjiler bizim frekans değerimizi yükselten şeyler. Güne uyandık, güzel şeyler düşündük, nefes aldığımıza şükrettik, olumlu şeyler ektik bilinçaltımıza ya da konuştuk, söyledik. Her bir bu olumlu düşünce veya sözcük bizim 68 Hz olan beden frekansımızı 10 Hz kadar çıkarıyor. Eğer iyilik yaparsak birilerine yardım edersek 15 Hz daha katlanarak daha hızlı bir şekilde bunları topluyoruz, sevap puanlarını. Ve eğer bir kişi 200 Hz'de olabiliyorsa bedensel frekansı, işte bu muhteşemmiş. 200 Hz'de olan bir kişi de huzur enerjisindeki dünyadaki cennet frekansıdır bu olan, artık nefis mertebelerini aşmış, 6. 7. nefis mertebelerine çıkmış, dünyadaki cennetini oluşturmuş kişilerin yaydığı enerjidir ki bu çok kolay bir şey değil günümüz dünyasında, ama başaran insanlar elbette var ve o insanların yaydığı o frekanstan dolayı da dünyada iyilikler oluyor. Çünkü bir çalışmada şunu gösteriyor. Bedensel frekansı 200'ün üzerinde olan her bir insan 90 bin kişinin enerjisini dengeliyor. Bunu sakın unutmayın. O yüzden ay ben olumlu düşünürsem ne alakası var demeyin. Her olumlu düşünce ve ağzınızdan çıkan her olumlu sözcük sizden öte bütün dünyanın dengesini değiştiriyor. İşte kelebek etkisi dediğimiz şey burada da devreye giriyor arkadaşlar. Gelelim sevaplara ve günahlara. Şimdi biz uğraştık ettik, frekansımızı 100'ün 150'nin üzerine çıkarttık ve oturduk arkadaşımızda farkında olmadan bilerek ya da bilmeyerek üçüncü bir kişinin dedikodusunu yaptık. Enerji bağı oluştu Düşünce gitti oradan 2 milyon 800 bin kilometre bölü saniye hızla bize geri geldi. Ondaki bütün negatif enerji frekanslarını da getirdi. Bizim frekanslarımızın üstüne koydu. Böylece bizim frekanslarımız düşmeye başladı. Çünkü her olumsuz frekansta, her olumsuz sözcük de olumlu da olduğu gibi 10 puan değil 12 puan düşüş sağlıyor. Yani 12 Hz çekiyor sizin günlük bedensel frekansınız. Ve bu şekilde ölüm frekansı, bilmiyorum biliyor musunuz, 28 Hz. Biz farkında olmadan dedikodu yaptığımız insanların aurasındaki hastalık frekanslarını da alıp kendi alanımıza getiriyoruz. Sadece kendi alanımıza, bedenimize getirsek de iyi. Bulunduğumuz ev, evimizdeki bitkiler, evimizdeki evcil hayvanlarımız, çoluğumuz, çocuğumuz, her şey bu ağır frekanstan etkileniyor arkadaşlar. Ve böylece işte anneannelerimizin dediği gibi bizim sevap puanlarımız ne oluyor? Bu enerji frekansıyla karşı tarafa giderken oradaki negatif elektrikle günah puanlarıyla yer değiştiriyor. Evren ilahi sisteminde dengesini oturtuyor. Haydi bakalım şimdi bu açıklamadan sonra sizler de dedikodu edin de göreyim sizi. Benden söylemesi. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.